Bana baskı yapıyorsun ya. İş yerimde özgürlüğümü kısıtlıyorsun. Abi lütfen pankartı Ozan. Verir misin pankartı? Pankartı verir misin Ozan ya lütfen ya. Lütfen karışmayın.
Abla, ablana ver Ozan, ablana ver.
Bırakın oğlum ya. Yavrum lütfen karışmayın ya. Allah aşkına şurada bir doğru düz bir şey yapalım diyoruz. Onu da engelliyorsunuz. Bu pankartın kimseye bir zararı yok müdürüm. Şunu bir açar mısınız? Abi lütfen ya. Arkadaşlar şu pankartı açar mısın lütfen? Ya iş yerimde bana zulüm yapıyorsunuz arkadaşlar. Özgürlüğümü engelliyorsunuz. Bu benim iş yerimde bana ait bir özgürlük. Ya lütfen şunu, ne var şu yazda korkuyorsunuz ya? Bu yazda korkacak ne var arkadaşlar? Allah aşkına ne var şu yazda korkacak ya? Yani bu yazda korkacak ne var arkadaşlar? Ne var bu kadar bu yazda korkacak? Al arkadaşım ya. Türkiye'nin gerçeğini burada dile getiriyoruz yani. Her yer açlık, her yer işsizlik diyoruz. Her yer zulüm diyoruz arkadaşlar. Ve zulme de devam ediyorsunuz siz. Yani bunda korkulacak, çekinecek bir şey yok. Her yer açlık, her yer işsizlik, her yer korku, her yer adaletsizlik, her yer sindirilmişlik, her yer umutsuzluk. Ama her yer korkmuyoruz. Korkmuyoruz arkadaşlar artık. Şu dükkanın geldiği hale bakınız ya lütfen. Ya bugünkü benim kasam, Ecevit'e kasa fırlatanlar. Bugün Türkiye'nin gerçeği bu. Bak kasamda biriken para bu kadar. Bak. Gördünüz mü? Erdoğan'a fırlatıyorum bunu. Bu kasayı Erdoğan'a fırlatıyorum, görsün arkadaşlar. Nedir bu? Kasama bu.